Arkadaşlar şimdi size mutasyon ama bu yeni mutasyon olduğu için böyle üstüne binebiliyorsunuz. İlk önce bu petlerden 3 tane 5. seviye yapıyorsunuz aynısı ama üstüne binebiliyorsunuz böyle. Sonra buraya geliyorsunuz. Buraya şu basma butonuna basıyorsunuz. İstediğiniz pilden basıyorsunuz. Ben böyle 3 tanesini kabul ettim. İlerleye basıyorsunuz. Birleştir basın. Evet'e basıyorsunuz isterseniz. Şimdi birleşiyor. Aslında aynı ama üstüne binilmesi farklı sadece. Evet. Geldi. Göstermek istiyorum. Aa, 3 taneymiş. Ben de yeni görüyorum arkadaşlar bu arada. Oha, bakın. Böyle şey var üzerinde. Çok güzel değil mi? İnebiliyorsunuz hatta. 3 tane şey var. Görüşürüz arkadaşlar. Maalesef bugünkü videom bu kadardı. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz.